Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Zor Problemler 4 videosuyla karşı karşıyayız. Bugünkü videomda BİLGİ SARMAL TYT Matematik Soru Bankası'ndan çok beğendiğim zor soruları çözeceğim sizlerle. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım gençler. Birinci sorumuzu okuyalım. 20 kişilik bir toplulukta N tane kişinin, mikrofonum açık mı? Evet. N tane kişinin yaşları birbirine eşit ve diğer kişilerin yaşları birbirinden farklıdır. Bayramlaşmak için toplanan bu toplulukta herkes kendinden yaşça büyük olan kişilerin elini öpüyor. Tamam. Yaşı aynı olan kişiler birbirinin elini öpmüyor. Tamam, bunu da anladık. Bu toplulukta 184 tane el öpme olayı gerçekleştiğine göre N sayısı kaçtır diye bize sormuş. Arkadaşlar hangi renkteyiz? Kırmızıdayız. Şöyle yapalım bakın. Şimdi matematik gibi hediyeleşme soruları vardır. Hediyeleşme soruları vardır. Bir de tokalaşma soruları vardır. Mesela hediyeleşme sorularında şöyle bir şey söyleyeyim size. Mesela bir toplulukta 10 kişi birbirine hediye veriyor. Bir toplulukta 10 kişi birbirine hediye veriyor. Toplam hediyeleşme sayısını sorsa 10 çarpı 9'dan biz buna ne diyeceğiz? 90 diyeceğiz. 10 kişi birbirine hediye veriyor. Neden? Mesela somutlaştıralım. A kişi, B kişi, C kişi, D kişi. 4 kişi olsunlar. Hani olayın mantığını vereceğim soru çözmekten ziyade. Birinci kişi 3 kişiye alacak. İkinci kişi 3 kişiye. Üçüncü kişi 3 kişiye alacak. D şıkkı da 3 kişiye hediye alacak. Yani senin hediye aldığın bir kişi de sana geri hediye alabiliyor. O zaman burada toplam hediyeleşme sayısı 4 çarpı 3 12'dir. Kişi sayısıyla kişi sayısının bir eksini çarpıyoruz. Peki tokalaşma sorularında nasıl yapıyoruz? Tokalaşma sorularında n tane kişimiz varsa n çarpı n eksi 1 bölü 2 idi. Yani kişi sayısı kişi sayısının bir eksiği. Yine bizim için mesela 4 kişi olsun. Birinci kişi 3 kişiyle tokalaşacaktır. Kendisiyle tokalaşmayacak. Bu 2 kişiyle A ile B tokalaştı. Kendinden sonra gelen C ve D ile. C2, C'ye kaç kişi kaldı? Sadece D kaldı bir kişi. D'de kimseyle tokalaşmaz. Tokalaşma sayısı 6 yapıyor. Yani 4 çarpı 3 bölü 2 yapıyor. Peki burada öğrencim dedi ki hocam dedi ben dedi tokalaşma sorularını yapabiliyorum dedi. Hediyeleşme sorularını yapıyorum. İki takımın birbiriyle maç yapma, birer kez ve iki kez maç yapma sorunu yapıyor. Ama bu soruda bir mantık yürütemedim dedi. Dedim ki öğrencimiz Yalova'da bir okul birincisi. Zorlanmış bu soruda. Ben de ona dedim ki gel dedim. Yine aynı mantığı yapalım. A küçük, B küçük, C küçük, D. Yine 4 kişi olsun. Bakın problemlerde <clears throat> şu mantığı kaparsak problemin işimiz kolaylaşır. Somutlaştırma, somutlaştırma, somutlaştırma. Arkadaşlar size bakın bir şey söyleyeyim. Biz bazen çok zor sorularla karşılaşıyoruz matematikçiler. Yemin ederim kalem oynatamıyorum. Hani hiç kibirli ve egolu ben mükemmelim, kusursuzum diyen matematikçilere yani hiç kibire ve egoya gerek yok. Soruyu ilk başta hiçbir şey anlamıyorum. Sonra diyorum ki gel diyorum şöyle şöyle değerler veriyorum. Ha, somutlaştırıyorum. 5 olsa kaç olurdu? 6 olsa kaç olurdu? Somutlaştırdıktan sonra sorunun çözümü geliyor. Burada da yine aynısı. 4 kişi olsun. A kimin elini öpecektir arkadaşlar? Kendinden büyük olan 3 kişinin elini öpecektir. B kimin elini öpecektir? Kendinden büyük olan 2 kişinin. C kendinden büyük olan D'nin. D de kimsenin elini öpmeyecektir. A demek ki burada el öpme sorusuyla tokalaşma sorusuyla aynı mantık. O zaman şimdi burada Demek ki el öpme ile tokalaşma sorunundaki mantık, el öpme sorununda n kişi varsa n çarpı n eksi 1 bölü 2 defa el öpme oluyor. Peki şimdi sorunun en can alıcı yerine geldik. Mavi renge döndüm. 20 kişinin koşulsuz bir biçimde el öpselerdi, herkes birbirinin elini öpseydi 20 çarpı 19 bölü 2'den 190 tane el öpmemiz olacaktı. Arkadaşlar 10. sınıf kombinasyon derslerimizden hatırlayalım. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diyor falan filan. Biz bu şekilde geometrik şekilde soru çözerken öğrenci hep şunu söyleriz. Tüm durumdan kuralı bozanları çıkar deriz. Burada da aynısı. Şimdi n tane kişinin yaşları birbirine eşitmiş. Yaşları birbirine eşit olan insanlar birbirinin elini öper mi? Hayır. O zaman biz bu tüm durumdan 20 kişinin birbirine el öpme durumundan bu n tane kişinin birbirinin elini öpme, n'nin ikili kombinasyonunu çıkardığımız zaman cevabın kaç olması lazım? 184'ü vermesi lazım. 190'dan kaç çıkartırsak 184 yapar arkadaşlar? Şurasının 6 olması lazım. Kombinasyonda n'in ikilisi 4'ün ikilisi 6 değil miydi? Hatırlayalım. 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 idi. O zaman n'imizin kaç olması lazım arkadaşlar? 6 olması lazım. Demek ki pardon, n'in 6'sı doğru söyleyip yanlış yazdık. N'imizin kaç olması lazım? 4'ün ikisi dedik. N'in 4 olması lazım. Demek ki sorumuzun cevabını ne bulduk? Bursa olarak bulduk. Devam edelim gençler. Arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. Arkadaşlar bence Bilgi Sarmal TYT Soru Bankası'nın tamamının en güzel 3 sorusundan birisi. Öğrencilerin %99.9'unun çözemediği muhteşem bir soru. Gelin beraber izleyin ve kararı siz verin arkadaşlar. Otomobilinde hiç benzin bulunmayan Osman Bey litresi 24 TL'den bir miktar benzin alıp otomobille bir süre yol aldıktan sonra sırasıyla birinci ve ikinci istasyonlardan şekilde gösterilen miktar ve benzinlerle fiyat almış ve her iki istasyonda benzin deposu tamamen dolmuştur. Evet, bu cümle bizim için çok çok önemli. Benzin deposu tamamen dolmuştur. Birinci istasyondan benzinin litre fiyatı 24 TL. İkinci istasyondan da 13,5 litre benzin alıyor. Birinde fiyatı vermiş, diğerinde de miktarı vermiş. Birinci ve ikinci istasyonlar arasındaki mesafede arabasının her bir kilometrelik yolda 120 kuruşluk benzin harcadığını hesaplayan Osman Bey bu hesapta birinci ve ikinci istasyonlar arasındaki mesafeyi gerçek mesafeden 90 kilometre eksik aldığını fark etmiştir. Oo, uzun bir soru, biraz zihin yorucu. Osman Bey'in arabası birinci ve ikinci istasyon arasında yolda her bir kilometre mesafede kaç kuruş benzin harcamıştır? Arkadaşlar A şehrinden B şehrine gidiyorum. A şehrinden B şehrine gidiyorum. Şu benim depomu gösteren sembol olsun. Depom şu kadarcık dolu. Sonrasında ben bu depoyu fullledim arkadaşlar. Depoyu fullerken aldığım litresi 24 TL'den, litresi 24 TL'den benzin aldım. Peki ben B şehrine geldim arkadaşlar. B şehrine geldim. B şehrinde benim benzinim azaldı. Şu kadarcık bir benzin kaldı. Sonrasında ben dedim ki benzin istasyonunda çalışanlara benim depomu fuller misiniz? Benim depomu fullleyin ve şurası benim için 13,5 litre tutmuş. Peki şimdi cümlelerimi yavaşlatıyorum.
Arkadaşlar benim depom A'dan B'ye geldiğimde hani depom full olarak geldim. A'da depoyu fullledim. Bu cümle çok önemli. Benzin deposu tamamen dolmuştur. A noktasındayım. B'ye doğru geldim. Depom azalmış. Eğer ki ben şurada B noktasında full depoyla gelip 13,5 litre doldurduysam o zaman ben burada 13,5 litre benzin yakmışımdır. Benzin harcamışımdır. O zaman peki harcadığım benzinin litresi ne kadardı arkadaşlar? 1 litre benzin 24 TL'ydi. O zaman 13,5 litre ile litresi 24 TL'ydi. 24'ü çarparsam arkadaşlar ben 324 TL harcamışım. Kaç lira vermişim ben burada? 324 TL benzine vermişim. Peki benim aracım 1 kilometrede ne kadar benzin yakıyormuş? 1 kilometrede 120 kuruş yakıyorsa, 120 kuruş yakıyorsa 324 TL benzini kaç kilometrede yakıyor? Bunu hemen şu yan tarafta hesaplamıştık. X'imizi kaç bulduk buradan arkadaşlar? 270 kilometre. Demek ki bizim A ile B şehirler arası, soruda çizdiğim A ile B şehir arası ben 270 olduğunu zannediyorum. Ama soruda yine bir şey vermiş. Demiş ki gerçek mesafeden 90 kilometre eksik ölçüyor diyor. O zaman 270'e 90 ekledim. Demek ki gerçek AB'miz 360 kilometreymiş. Gerçek AB'yi kaç bulduk arkadaşlar? 360 olarak bulduk. Peki bize en son yine bitmedi bir şeyi soruyor. Her bir kilometre mesafede kaç kuruş benzin harcar? Arkadaşlar benim harcadığım benzin ne kadardı? 324 TL. Son kısmı kırmızıyla yazalım. Benim harcadığım benzin 324 TL. Gittiğim yol ne kadar? 360 kilometre. Hepsi 36'nın katı. Evet, 36, 360'tan şey çık. Bu 10 katı, bu da 9 katı. 9 bölü 10 TL. Bu da bizim için ne yapar arkadaşlar? 90 kuruş bizim cevabımız E şıkkı oluyor. Sorularda öğrenciler şu ilk kısmı idrak edemiyorlar. Yani şurada iki depo çizip sorunun en başında gösterdiğim gibi anlayınca hocam çok güzel anladım diyorlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Sevgili gençler, üçüncü sorumuzdayız. Gelin hep beraber okuyalım. Tamamen dolu batarya ile saat 11'de kullanılmaya başlanan bir akıllı telefonun şarjının 4'te 3'ü bitince telefon kapatılıp bataryasının 5'te 3'ü dolana kadar şarj edildikten sonra tekrar açılıp kullanılmaya başlıyor. Tamam. Telefon şarj edilirken 2 saat kapalı kalmış ve başlangıçtan itibaren 29 saat sonunda şarjı tamamen bitmiştir. Telefonun kullanımı boyunca enerji tüketimi sabittir. Telefon kapalı olduğu zaman enerji tüketimi olmadığına göre telefon şarja takıldığında saat kaçtır? Soruyu soran arkadaşım, öğrencim, sevgili öğrencim Sahra'ya buradan en derin sevgilerimi iletiyorum. Güzel kardeşlerim, bakın bir tane telefon bataryası çizelim. Bir tane telefon bataryası çizelim. Bizim şarjımız %25'e düştüğünde, şarjımız %25'e düştüğünde biz bunu şurada şarja takıyoruz. Ne yapıyoruz bunu? Şarja takılıyor ve bunu biz bataryası 5'te 3'ü yani %60'ı doluncaya kadar biz bunu ne yaptık? Şarj ediyoruz. Ama telefon bu süre boyunca şurada 2 saat kapalı. Şurada ne oluyor? Şarj edilirken şu yeşil bölgede telefonumuz 2 saat boyunca kapalı. Peki soruda bir yer var. Bir yeri anlamamız lazım. Peki 29 saat sonunda şarjı tamamen bitmiştir. Ayağımı gazdan çektim ve durdum. Arkadaşlar telefon 29 saat sonunda diyor. 2 saat boyunca şarj oldu. O zaman biz 29'dan 2'yi çıkaralım. 27 saat boyunca enerjisini harcadı. Doğru mu arkadaşlar? Evet. 27 saat boyunca bu telefon bataryasını harcadı. Öyle söyleyeyim, yazmayalım uzun uzun. Peki şu kısma gelelim arkadaşlar. Şimdi telefon ne kadar harcadı? İlk başta yeşil rengi kullandık. Neyle gösterelim? Şu morla gösterelim. Şu telefon nerelerde şarj harcıyor? Bakın ilk başta %100 dolu bataryadan %25'e geliyor. Yani bizim için %75'lik bir şarj harcadı mı? Evet. Sonra bataryayı doldu. Şarjımız %60'a geldi. %60'tan sonra da bataryası bitinceye kadar diyor. Yani %75'ini harcadı. Sonrasında bataryasının %60'ını harcadı. İkisinin toplamı bize neyi vermesi lazım arkadaşlar? 27 saati vermesi lazım. Şöyle ok, hatta şöyle diyelim ya, eşittir demeyelim. Şöyle göstereyim. %135'imiz bataryasının %135'i 27 saatte bitmiş. O zaman 135 27'nin 5 katıdır. 1 saatte ne kadarını harcıyoruz arkadaşlar? 5 katı %5'ini harcıyoruz. Mavi renkte devam edelim. Şimdi demek ki bu vatandaşın, bu telefonun 1 saatte şarjı %5 azalıyormuş. Peki bize diyor ki sorunun sonunda ne soruyordu bir hatırlayalım. Telefon kapalı olduğu zaman enerji tüketimi olmadığına göre tamam. Telefon şarja takıldığı anda saat kaçtır? Ha, telefonun şarja takıldığı süre %75'lik enerjinin bittiği %75'ini harcadığı süre değil miydi? %5'i için 1 saat geçiyorsa %75'i 75 15'in 5 75 5'in 15 katı. O zaman şuradan kaç saat geçmesi lazım? 15 saat geçmesi lazım. Demek ki bu cep telefonu 15 saat sonra şarja takılmış. Telefonu ne zaman dolu bataryayla saat 11'de açılmış. Saat 11'e 15 saat ekleyelim arkadaşlar. Ne yapıyor? 26 yapıyor. O da bizim için nedir arkadaşlar? Gece 02'de şarja takılmıştır. Cevabımızı ne bulduk? D şıkkı olarak bulduk. Diğer son sorumuza geçelim. Arkadaşlar son sorumuzdayız. Bazı öğrenciler diyor ki hocam diyor işte bazen kamera açıyorsunuz, bazen kamera açmıyorsunuz. Arkadaşlar bazen tipimi beğenmiyorum. Saçım başım çok dağınık oluyor. Video açmak istemiyorum. Ben zaten şunu söylemek istiyorum size. Bu konuya niye geldim? Ya ben matematikte görsellikten ziyade içeriğin çok daha önemli olduğuna inanan insanlardan birisiyim. Bu yüzden şey yapıyorum. Bazen çoğu zaman görsellik kendimi çok göstermek istemiyorum. Şimdi sorumuzu okuyalım. Fatma öğretmen öğrencilerin aynı boyutlara sahip resim kağıtlarını dikey ya da yatay olarak yaptığı resimleri yeterince uzun bir tabloya toplu iğne yardımıyla aşağıdaki gibi asarak sergileyecektir. Tamam. Dikey ya da yatay. Bakın burada hepsi aynı boyutlara sahipmiş. Dikey ya da yatay olarak asılan resim sayıları birbirine eşitmiş. Dikey sayısına ben x dersem, kırmızıyla çözelim. Dikey sayısına x tane dersem yatay sayısı da bizim için x tanedir. Fatma öğretmenin elinde sınırlı sayıda toplu iğne olduğu için yan yana bulunan her iki resmi toplu iğnelerden biri ortak olacak şekilde asmıştır.
Tamam. Dikey resimler için 2 toplu iğne, yatay resimler için de 3 toplu iğne kullanmıştır. Fatma öğretmen bu resimleri asmak için 82 tane toplu iğne kullandığına göre tabloda toplam kaç tane yatay resim vardır? Öğrencilerime sordum. Bu hafta 5 öğrenci bu soruyu sordu. Hocam çözer misin dedi. Burada çözdüğüm soruların tamamı en iyi 5 öğrencimin, yani çoğunluğunun çözemediği soru. Tamam mı? Çözenler var mı? Var ama ben böyle kitleden gelen, sağdan gelen zor çözemeyen soruları aktarmak istiyorum. Neyse. Şunu diyeceğim. Arkadaşlar video çözüm biraz uzunmuş. Hocam bir pratik başka bir çözüm yapar mısınız dediler. Ben de onları kırmadım. Şöyle söyleyelim bakın. Şimdi arkadaşlar dikey resimler için her dikey 82 sayısı neye eşittir? Dikey resimde x tane dikey resimimiz var. Dikey resimlerde 2 toplu iğne kullanıyor. Yatay resimlerde de ne yapıyor bu vatandaş? 3 tane toplu iğne kullanıyor. O zaman biz bunu neyle çarpmamız lazım? 3 tane kullanmamız lazım. Ama ortak bölgelerimiz var. Bakın arkadaşlar mesela şurada şu bölgeyi görüyor musunuz? Şu bölgeyi. 4 tane olduğunda bakın burada 2 dikeyimiz 2 tane de yatayımız var. 2 dikey 2 yatayımız var. 4 tane olunca ortak bölgemiz kaç? 3. Yani 1 eksiği. Oo. Mesela 6 tane yaptığımız zaman maviyle göstermeyelim. Yine şu kırmızıyla bir yatay çekelim. Bir tane de dikey çekelim. 6 şekil 6 tane olunca yine somutlaştırıyorum. Bakın öğrenci dedim ki bir hani somutlaştır, aradaki ilişkiyi yakala. Bu sefer kaç tane ortak noktamız var? 1, 1, 2, 3, 4, 5. 6 tane olunca da 1 eksi. Yani toplamlarının 1 eksi kadar ortak bölge oluyor. Tıpkı hani 4 parmağım var. Arada 3 tane boşluk var gibiye benziyor. O zaman kırmızıyla devam edelim. Ara bölgede bizim için 2x eksi 1 tane ara bölgemiz var. Orada ne yapıyor arkadaşlar? Ara bölgelerde bir tane toplu bir ortak şekilde asıyor. Peki biz bunu çıkarmamız lazım. Neden? Kümelerdeki bir formülün ispatını biliyor musunuz bilmiyorum. A birleşim B neydi bizim için? A artı B eksi A kesim B'ydi. Öğrencilerime bunu sordum derste. Neden birleşimin formülünde kesimi çıkarırız? Hocam çoğu öğrenci ne alaka diyorsun değil mi dedim. Evet dedi. Tam burası işte bu A kesim B'nin çıkarılmasını anlarsan bu problemi çözersin. İkisi birbirine çok önemli. İşte matematik ispat ve mantığın ne kadar önemli olduğunu, formülleri olduğu gibi vermemenin en büyük özelliği burada. Peki şöyle diyeceğiz. Ersin Hoca'nın en büyük özelliği arkadaşlar, biz ezbere karşıyız. Biz ezbere karşıyız. Evet, ben normalde bunu yazacaktım. Yazmayı unuttum. Şimdi yazıyorum. Ezbere, formüle, yani ispatsız formüle karşıyız. Neyse, matematik kültürüyle yetişmiş bir matematikçiyim. Neyse devam edelim. Şimdi şu kümelerde kesim neden çıkarılıyor? Bakın mesela şurada bizim için 3 elemanımız olsun. Şurada bir eleman olsun, 2 elemanım olsun. Birleşimin eleman sayısı kaçtır? 6. A kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 4. B kümesinin eleman sayısı kaçtır? 3'tür. Peki biz şu kesim bölgesini, şu mavi bölgeyi hem A'nın içinde saydık hem de B'nin içinde saydık. Biz onu 2 kere saydık. Normalde orayı kaç kere saymamız lazım?
Bir kere saymamız lazım. O yüzden burayı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. 4 ile 3'ü topladık. 7, 1 çıkardık 6. Kesişim bundan dolayı çıkarıyor. Bir kere saymamız gereken bir yeri iki kere sayıyoruz. Bir kere fazla saydığımız için bir kere çıkıyoruz. Burada da aynısı. Şimdi şu ortak bölgeleri hem yatayın içinde sayıyoruz hem dikeyin içinde sayıyoruz. İki kere sayıyoruz. Oo. Ama kaç kere saymamız lazım? Bir kere. Bir kere fazla saydığımız için arkadaşlar biz bunu ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Denklemimizi çözelim. 5x eksi 2x artı 1 82. Biri karşıya attık. Ne geldi şuradan? 81 eşittir. Yanlışım var mı? 7x. Ha pardon, çıkarıyoruz. 3x. 81 3'e böldük. X'imizi kaç bulduk arkadaşlar? 27 bulduk. Tabloda kaç tane yatay vardır diyor. Sorumuzun cevabını E şıkkı olarak buluyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Beni yönlendirebilirsiniz. Hocam şu soru bankasından şunları çözebilirsiniz. Ana sayfamda Instagram bağlantı linkini verdim. Birçok arkadaşımız benimle orada irtibata geçiyor. Bugün çok yoğunum. Mesaj kutumu bir açtım bir baktım 10 küsür mesaj gelmiş. Hocam 2 gündür video atmadınız. Hocam 2 gündür video atmadınız dedi. Birazdan bir yere gideceğiz. Ailemi bekletiyorum. Bir video çekmem lazım dedim. Vicdanen rahat etmedim. Sizleri videolarımla buluşturmak istedim. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettikse affola. Hoşça kalın. İyi çalışmalar gençler.